Sınıf birinci dönem ikinci yazılı soruları Meb kazanım sorularıyla başlıyoruz. Meb sorularıyla başlıyoruz. Evet, on birinci sınıfta neler var? Bunlar benim aldığım notlar. Cep Herkülü, e, evet Cep Herkülü e, ile başlıyoruz. Naim Süleymanoğlu gururumuz. E, Turgut Özal sayesinde getirilmişti Naim Süleymanoğlu. Ben bu soruyu yazdım. Şuralarda bakın şunları, soruları yazdıklarımı önce koydum. Evet, şuradan başlıyor. Kaçıncı soru? Ben cep Herkülü'nden başlayayım. Size o soruyu o zaman gösteririm yani. Ben, benim yazmam daha iyi çünkü Meb çok çözümü çok küçük silik göreceksiniz birazdan. dokuz onları izlerseniz görürsünüz. Ee, bir, birinci soru bu. Cep Herkülü olarak anılan Naim Süleymanoğlu'nun iki tarafında ağırlıklar olan bir demir çubuğun koparma ve silkme olacak hareketleri ile havaya kaldırıp başının üstünde dirseklerini kırmadan tutarak yapılan spor dalı halterde dünya çapında en, çok önemli başarılar etmiştir. Koparma hareketi aşağıdaki görselde verilmiştir. Buna göre koparma süresince kol kasında meydana gelen değişiklikleri yazınız. Cevap, e, kol kasının kasılması sürecinde A bandı, kasım esnasında ne olur? A bandı değişmez. Çünkü A bandı aktin ve miyozin filamentlerinden oluşan bölgedir. I bandı daralır. Çünkü aktin ipliklerinden, bak A aynı diyorum ben. I daralır. Kasılıyor çünkü. Küçülüyor ya kasılan kas. Ee, aktif filamentler aktin olacak. O filamentlerle birbirine yaklaşır. H bandı daralır. Yağ tamamen kaybolur. H bandı yani. Bu band sadece sarkomerin e, kasılmadığı durumlarda görülen boşluktur. Z çizgileri birbirine yaklaşır. Bu sarkomerin kasılması ile ilişkilidir. Sarkomer boyu kısalır. Çünkü kasılan boyu kısalıyor. Kasılıyor, kısalıyor, kasılıyor, kısalıyor. Buradan unutmayın. Kasılma sırasında aktivite miyozin filament, bir telefonu söylüyorum yazıyor ya, yanlış yazmış. Miyozin filamentlerinin kaynaşması ile sarkomerin kütle ve hacminde değişimi de olmaz. Kol kasının gevşemesi sürecinde A bandının boyu değişmez. I veya H bandı aynıdır. Evet, yine bakın o zaman da geri çalışmışım. Kaç günden beri sizler için uğraşıyorum. Oh, yanlış yaptım. Şurayı düzecektim. Ben şunu yapacaktım.
Evet, diğer soru Naim süre, yani kısaca kaslar ne oluyor, ne yapıyor diye onu sormuş yani. Evet. Çok kesmişim burada. Ha, birinci durumda kasın kasılması için eşik değer üzerine, evet. Eşik değer e, üzerindeki e, değeri eşik değer e, kası kasılması için ne gereklidir? İşte eşik değerin e, uyarılması gerekir. Bir numaralı kısımda yani şu şekil vardır. Bunda mıydı? Şekilde soru vardı. Şu mu? Ha, bunda işte, evet. Bu soruyu görüyorsunuz. Evet. Çok silik ya. Milli Eğitim hani veriyor da özellikle çok silik veriyor yani. Sağ olsunlar veriyorlar da. Aşağıdaki uyarının şiddetine ve sıklığına bağlı olarak bir kas hücresinde meydana gelen değişiklikler gösterilmiştir. Kas hücresinin kasılmasına bağlı. Bakın şu kasılmanın boyu yukarıya doğru giden uyarının şiddeti ve sıklığı. O okların her biri şiddetini ve sıklığını gösteriyor. Buna göre numaralı bölgelerde gerçekleşen olayları yazınız. Şimdi numaralı bölgeler neymiş onu yazmak lazım. Evet, gecenin kaçı oldu? Oo, saat üç olmuş. Ay, son. Ve sabah da okul var. beş saat sonra okul var. Buna göre numaralı durumlarda gerçekleşen olayları açıklayınız. Evet, cevap şu. Birinci durumda kasın kasılması. Evet, bakıyoruz birinci durumda. Kasın kasılması için eşik değer ve üzerindeki bir değerde uyarılması gerekir. Bir numaralı e, kısım kısımdaki uyarı eşik değerin altında olduğu için kas tepki vermemiştir. Bakın bir numaralı olayda eşik şiddetinin altında olduğu için tepki yok, dümdüz. Yani eşik şiddetini geçmemiş. Uyarının eşik şiddetinin üstünde olması gerekiyor. Evet, iki numaralı olay. Görüyoruz, bakın kasılma başlamış. üç tane de orada bakın kasılma şiddeti var. iki numaralı olayda kas aralıklı bir şekilde eşik değerde veya eşik değerin üstünde uyarılmış ve kas kasılmıştır. Biri yirmi üç geçe yapmışım onu da. Üçüncü durumda kas sık aralıklarda uyarıldığında bakıyoruz. Bakın aynı kral tacı gibi. Alttaki kasılma sıklığını görüyoruz. Sık aralıklar uyarıldığında kas tam gevşeyemeden tekrar kasılmıştır. Bak aşağı inemiyor. Çünkü sık aralıklı olmuştur. Eşik şiddetinde Bak, ikinci olayda eşik şiddetini geçince kas olmuş ama hmm, birinci tepki vermeye düz oluyor. Eşik de şiddetin altındaysa düz oluyor. Hiç oluyor. Ya hep ya hiç kuralı var ya. İkinci durumda şekildeki gibi eşik değerde veya eşik değerin üstünde uyarılınca ne oluyor? Kas kasılıyor. Üçüncüsünde ise gevşemeye fırsat vermeden direkt e, işte arka arkaya uyarılmışsa tam gevşeyemeden kasılmış oluyor. O yüzden de kral tacı gibi oluyor. Dördüncü durumda ise bakın en tepede düz, dümdüz olmuş. En tepede dümdüz olması demek, bakın bunlar MEB'in soruları, unutmayın. Bu e, en tepede dümdüz ya. Çok sık aralıklarla uyarıldığı için kas gevşeme evresine giremeden kasılı durumda kalmış artık. O kadar çok uyarılmış ki aşırı bak bir sürü ok var. Yani gevşemeye girememiş. Şu kral tacına bile girememiş. O kadar sık uyarılmış ki. Biraz kral tacı gibi e, aralıklarla uyarılsaydı e, şu kral tacı gibi. Onu hiç artık böyle direkt kasılmış artık. Ha, tamam kasıldım artık diyor. Evet, üçüncü durumda sık aralıklarla uyarıldığı için tam gevşemeden katıl kalmıştır. Dördüncü e, katılmıştır. En tepede tırtırlı gevşeme olmuştur. Dördüncü durumda çok sık aralıklarla uyarıldığı için kasılma durumda kalmıştır. Düz çizgi oluşuyor en tepedeyken. E, üç soru şekillere göre kemikler. Üçüncü soru. Evet, şimdi onu buradan okuyayım. Şekillerine göre kemikler verilmiştir. Kısa, uzun, kısa, yassı ve kemik çeşitleri nerede? Dört tane. Bunu ben de sordum. Dört e, çeşittir. Kısa, uzun, uzun, kısa, yassı, düzensiz. Dört gruba ayrılır. Ee, örnekler üzerine açıklayınız. Uzun kemiğe örnek bacaklarımızdaki baldır kemiğidir. Boyları enlerine göre daha uzun kemiklerdir. Kısa kemiğe örnek bilek kemikleridir. Ee, genişlikleri ve kalınlıkları birbirine yakın kemiklerdir. Yassı kemiğe örnek. Evet, yassı kemiğe örnek. Kısa hmm, kısa kemikler parmak kemikleri veya ayak parmak, el parmak olabilir. El bilek kemikleri uzunlukları, genişlikleri, kalınlıkları birbirine yakın olan kemiklerdir. Yassı kemikler kalça kemiği, Boyuyor ve genişliği kalınlığından fazla olan, boyu genişliği kalınlığından fazla olandır. Yani geniş olan, bak kalça kemikleri o şekilde. Yassı ve ince kemiklerdir. Düzensiz şey, kemikler çene, bakın şu elmacık kemiğimiz bakın. Ondan sonra göz çukuru olan kemiğimiz. İşte düzensiz omurlarımız. Evet, çene kemikleri, çene. Evet. Düzensiz ki alın kemiğimiz bak yassı olmuş oluyor. Evet, düzensiz kemiklere cevap çene kemikleri, belirli bir şekli olmayan kemiklerdir. Evet, geldik diğer soruya. Bu da sindirimle ilgili. Ağız, mide, ince bağırsak. Çok silik bir şekilde. Ve soru, sorusunun cevabı burada. Sindirim kanalı boyunca A ile harflendirilen. Bak gördüğünüz şurada A ile harflendirilen. Besinlerin kimyasal sindirime uğradığı bölümler tabloda verilmiştir. Tabloda A besinin ağız, mide ve ince bağırsakta sindirilir. O halde cevabı nedir? Her üçünde sindirilen ağızda biz ne yapıyoruz? Şekeri eritmeye başlıyoruz değil mi? Tadını alıyoruz. Midede yumuşatıyoruz. Asıl sindirim ince bağırsakta oluyor. O halde cevabı karbonhidrattır. Buna göre soruları cevaplayınız. Yani ağızda sindirimde göre diyor. Yani biz ona göre. Bu arada benim Instagram'ı da takip etmenizi rica ediyorum. O da kolay biyolojim. Evet. Besin, besinde görev alan enzimlerin işlevlerinin hangi organda etkili olduklarını açıklayınız. A, A, A besini sindirimde, A besini olmuş orada. A besini yani bu besin. Sindirimde görev alan enzimler işlevini hangi organda etkili olduğunu açıklayınız. A besini karbonhidrattır. Ağır ağız boşluğundaki tükürük bezinde bulunan ambulans mı? Amilaz olacak. Bu amilaz enzimi ile nişasta ve glikojen, maltoz ve dekstrine kadar parçalanır. Karbonhidrat midede kimyasal sindirime uğramaz. Karbon, midede sadece protein sindirimi olur. Bunu unutmayalım. Ağızda sindirilmemiş polisakkaritler on iki parmak bağırsağına geldiğinde pankreas ve ince bağırsakla salınan enzimlerle sindirime uğrar. A besinin sindirimine göre. Evet, beşinci soru mideyi açlık yediklerden koruyor. Mukoza tabakasının özelleşmiş hücrelerdir. Evet. Bu işte o soru.
Yani e, ne oluyor? Besinlerin sindirimi nerede oluyor? Karbonatların sindirimi ağız, yutak, şey ağızda, midede ve ince bağırsakta oluyor. Evet, bu soruda bakın kılcal damar var. Akyuvar, atar damarın ucu, kılcal damarın ucu, ozmotik basınç var. Kılcal damarlar doku sıvısı arasında gerçekleşen madde alışverişi verilmiştir. X ve Y harfiyle gösterilen örnek madde üzerinden kılcal damarlar ile arasındaki madde alışverişi nasıl gerçekleştiğini açıklayınız. Şimdi X, Y harfleriyle evet görüyoruz atar damar ucunda X maddesi var. Sarıyla dışarı verilen Y var. İçeriye girmeye çalışan. Hmm, bu madde üzerinden kılcal damardaki madde alışverişi nasıl gerçekleştiğini açıklayınız diyor. Kan basıncı kılcal damarların atar damar ucunda yüksektir. Kan basıncı bakın kırk milimetre civa, ozmotik basınç yirmi sekiz. Atar damar ucunda kırka yirmi sekiz, yani toplar damar ucunda ise ozmotik basınç yirmi sekiz, kan basıncı on beş. Bak kan basıncı kırk. Evet, o yüzden toplar damara, atar damarda kan atıyor. Kanı kılcal, atar damardan kılcal damara doğru gidiyor. Akış deniyoruz buna. Evet, atar damar kılcal damar e, ucunda yüksektir ve kılcal damarların toplar damarlar ucuna doğru gidildikçe kan basıncı düşer. Çünkü toplar damar düşük. Buna göre ozmotik basınç oluşan proteinler kılcal damardan çıkamayacağı için ozmotik basınçta kılcal damarlar boyunca sabittir. Atar damar ucunda kan basıncı ozmotik basınçtan yüksek olduğu için X ile gösterilen, evet X ile gösterilen örneğin oksijen kandan doku sıvısına ozmotik basınç kan basıncından yüksektir. Karbondioksit ve dokulardaki hücreler doku sıvısına geçer. Y ile gösterilen örneğin karbondioksit doku sıvısından kana geçer.
Bu sağlık sorularını ben yapmıştım zaten. Evet, on birinci sınıf işte Naim Süleymanoğlu sorusu bu. Kasılma sırasında A bandı. Evet, bunları yaptım ben. Şimdi ben kendi sorularıma gireyim artık. Evet, bunları yazdım. Şimdi bunları sarkomerin boyları şöyle olur falan diye şunların e, güzelce yazdım. Evet, mide mukozasında astik. Evet. Düzensiz kemikler, çene kemikleri, örnek şekilleri. Evet. Mideyi açlık yetiklerinden koruyor. Mukoza tabakasındaki özelleşmiş hücreler mide iç yüzeyini kaplayan akışkan bir mukus üretirler. Şekillerine göre kemikler. Mide mukus. Ben o zaman direkt bu soruyu okuyayım size. Evet. Beşinci soru mideyi açlık e, yetkilerinden koruyor. Mukoza tabakasının özelleşmiş hücreleri mide iç yüzeyini kaplayan akışkan bir mukus üretir. Bu, muku, bu mukozanın zarar görmesi sonucu ortaya çıkan rahatsızlığın olası nedenlerini belirtilerini yazınız. Mideyi asitik etkilerinden koruyan mukoza tabakasında özelleşmiş hücreler mide iç yüzeyini kaplayan akışkan mukus üretir. Yani mide üzerinde ne var? Mukus var. Bu mukozanın zarar görmesi sonucu ortaya çıkan rahatsızlıkların olası nedenleri ve belirtilerini yazınız. Eğer mukoza zarar görmüşse hangi hastalık çıkar? Cevap gastrit. Mukozanın zarar görmesi sonucu ne oluşur? Gastrit hastalığı oluşur. Düzensiz ve kötü beslenmek, çok ağrı kesici kullanmak, aşırı alkollü içecek tüketmek, tütün mamulleri kullanmak, stres, bakteri enfeksiyonları mide mukozasına zararlı zarar verirler. Stres de zarar veriyor. Asit salgılanıyor ya. İşte bu atardamar toplardamar ucundaki kan basıncı. Doku sıvısı, kan basıncı kılcal damar, atardamar ucunun yüksek olduğu için orada. Evet, bunlar da yine ben buradan hazırladım. Yine bunlar da örnek sorular. Evet, bunlar sorular. Bunlar sorular. İşte buradaki soruları yaptım ben. Mesela şu soruyu yapabilirsiniz ama ben bu şekilde sormadım. Bu şekilde dış kulakta ne var? Kulak yolu var. Ee, kulak kepçesi de kulak yolu var. Orta kulakta ne var? Kulak zarı, östaki borusu. Ee, üç tane kemik, çekiç, örs, üzengi. İç kulakta yarım daire kanalları, tulumcuk, denge e, sinirleri, duyu sinirleri, salyangoz.
Vücudumuzda refleks çeşitlerinin gerçekleştiği yer nedir? Göz bebeği refleksi, kulak yani görme ve işitme. Göz bebeği ve kulak dikleşmesi nedir? Orta beyin. Bunu sordum. Vücut içi reflekslerin gerçekleşmesi, omurilik soğanı sordum. Vücutta korunmaya yönelik alışkanlık hareketlerinden oluşan refleksler, omurilik sordum. Bir nöronda impulsta oluşabilmesi için gerekli olan en az uyarı şiddetine eşik değer denir. Eşik yani eşik değer, kapıdan geçmek için gerekli değer. Ya hep ya, ya hiç yasası denir buna. Uyarı eşik şiddetin altındaysa uyarı hiç oluşmuyor. Üstündeyse oluşuyor. Ya hep ya hiç. Evet, denge, e, kulaktaki dengeyle e, ilgili yapılar yarım daire kanalları, ampule, tulumcu, kesecik, salyangoz e, ve kohleada işitme ile ilgili yapılar. İşitme. Evet, bu da diğer soru. Böyle şekil var. A'dan hipofiz bezi oluyor falan. Burada bakın işitme duyu organları, kulakta ve sesin oluşmasına izlenen yol. Sordum ben de. Aşağıdaki tanıma göre verilen kavramları yazınız. İşte bu da M E B'nin örnek soruları. Evet. Bunlar da cevapları. Şimdi A nedir? Hipotalam, e, hipotalamustan R F'ye sağ, beynimizde yani bu. Hipotalamus. A hipotalamus. B e, hipofiz bezi. Önce bunu A C T H nereye salgılanır? Adrenokortikotropik hormon. Böbrek üstü bezinin korteks bölgesini etkiler. Oradan da böbrek üstü bezinden ne salgılanır? üç tane kortizol, aldosteron, öz kabuk bölgesine salgılanıyor. Evet, testosteron, progesteron yanında ne olabilir? Östrojen salgılanır. Ayrıyeten aldosteron, kortizol, aldosteron, östrojen, bunlar da isimleri yazılmıyor. Hormonlarımız. A ile ifade edilen R F ile sentezlenen açlık hormonları hangisidir? Hipotalamus R F dışında A D H, oksitosin hormonu ve oksitosin sentezler. Hipotalamus A D H ve oksitosin sentezler. En üstteki A var ya, hipotalamus. A D H ve oksitosin sentezler.
Kulağı söyledim. İşitme duyu organları, evet, işitme duyu organı olan kulakta sesin oluşmasında izlenen yol nedir? Kulakta ne olur? Önce kulak kepçesinden ses toplanır. Kulak yoluna geçer. Oradan kulak zarında işitme kemikleri ile, bakın bir önceki şekilde vardı. Bakın şuradaki işte. Kulak yolunda kepçeden kulak yoluyla ne oluyor? Kulak zarına geliyor. Orada ses ne oluyor? Titreşiyor. Ses titreşti. Oradan ne oldu? İşitme kemiklerine geçti kulak zarından sonra. Orta kulakta çekiç, örs, üzengi kemiklerine geçti. Oval pencere. Ondan sonra vestibüler kanal, timpanik kanal, yuvarlak pencere. Oval pencere, vestibüler kanal, timpanik kanal, yuvarlak pencere. Temel zar yapısı hareketi. Daha sonra kort organı. Duyu sinirleriyle beyne gidiyor. Talamus, koku duyusu hariç bütün duyuların geçtiği yerdir. Talamus'a geçiyor duyu sinirleriyle. Talamus'tan da beyin kabuğunda işitme olarak algılanıyor. Evet, aşağıda verilen kavramlarına yazınız. Bunları da ben hep sordum. Ama bu bir sürü kavram verip bir puan demiş. Ben tabii böyle yapmadım. Sordum diye biliyorum. Bakalım şimdi göreceksiniz. Her iki gözden gelen e, optik sinirlerden birleştiği beyin kabuğundaki bölge. Optik sinirlerden birleşen beyin kabuğunda ne var? Optik kiyazma. Koni reseptörlerin yoğun olarak yer aldığı ve ışınların kırılarak retinada toplandığı bölge sarı noktadır. Sarı nokta. Dün yine, yine bir video yapmıştım öğrenci bir soru sorunca. İris ve göz bebeği arasındaki boşluk nedir? Arka oda. Düz arka, yani arkada göz bebeği arasında oluşmuş oluyor. Düz kaslardan oluşan ve göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlayan pigmentli kısım nedir? İris. Pigment mavi kahverengi oluyor ya gözümüz. İris. Göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlamış oluyor kasları sayesinde. Evet. Düz kaslardan oluşuyor bu. Göz bebeğinin büyüklüğünü ayarlayan renkli, pigmentli iristir. Sert tabakanın gözün ön tarafına doğru saydamlaşıp şişkinleşip oluşturduğu yapıya da kornea denir. Bu da yazılı sorusu. Bu da şekilleri, bu da şekilleri, bu da şekilleri. Evet. Çizgili bir kasta numaralı olan kısımları isimlendiriniz. Çizgili kasta koyu renkli olan kısım A bandıdır. İki tane Z çizgisi vardır. Bu Z çizgisinin arasında kalan kısma da sarkomer denir. İki Z çizgisi arasında ne denir? Sarkomer. İki Z çizgisi arasında sarkomer deniyor.
Evet, geldik. Destek ve hareket sistemi ile ilgili sorular. E, destek ve hareket. Şimdi çeşitli nedenlerle kemik bütünlüğünün bozulması ne denir? Kırık. Kemiğin eklem yerine ayrılmasına çıkık. E, diz eklemlerinde e, kıkırdak dokunun zarar görüp yırtılmasına menisküs. Eklem bağlarının aşırı şekilde yırtılmasına da burkulma denir. İnsan vücudunda işte bu günlük hayatımızda olan şeyler. Kemik bütünlüğü kaybolması kırık. Eklem yerinde ayrılması, eklemden çıkması işte. Eklemden çıkması yani. Menisküste diz ekleminde e, kıkırdak doku zarar görmesi. Burkulma da başımıza geliyor. Eklem bağlarının e, aşırı gerilip yırtılması. Eklem bağları yırtılması. Evet, son soru. İnsan vücudunda besin maddelerinin vücuda alınıp atıkların dışarı atılmasına kadar izlediği sindirim kanalına sırasıyla yazınız. Ağzımızda ne yapıyoruz? Ağzına alıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Yutuyoruz. Yut, yutak. Sonra yemek borusuna gidiyor. Arkasından mideye gidiyor. Ağız, yutak, yemek borusu. Sonra mide. Sonra mideden ince bağırsağı, oradan kalın bağırsağı ve anüsü dışarı atılıyor. Evet gençler, bunlar da benim sorduğum sorular ama bu on iki sınıf. on iki sınıf sorduğum sorular bu. Evet, bunlar benim sorduğum sorular. Ha, on iki sınıf soruları bu. Ha, işte bunlar benim sorduğum sorular. Evet, demin gördüğünüz bütün sorular burada. Evet, kulak kısımlarına bakın, bu soruları kulak kısmı ve yapılarını yazınız. Kulağın üç tane kısmı var ya, siz bunları yazacaksınız yani. Kulakta işitme yapıları nedir? Denge yapıları nedir? Onu yazacaksınız. Ses oluşma yolunu. on beş puanlık bir soru, ayrı bir soru. O ayrı bir soru. Öbürküsü yoksa var ya, hepsi bir on puandı yani. Hiç hoşuma gitmedi ve ben size bol puan alın diye uğraşıyorum yani. on beş puan yaptım ondan. Dil kabarık çıkıntı, e, tat tomurcukları, papilla diyeceksiniz. İşte düz kaslı göz merceğini ayarlayan kısım, pigmentli kısım. Gözün nesi, işte onları yazdım. Sonra düz kalp çizgili kasları karşılaştırın. Ee, bir şekil, şekli, çekirdek sayısı ve yeri olarak düz kas, kalp kası ve çizgili kas nasıldır onu yazıyorsunuz. Aktin ve miyozin bulundurma nasıldır? Bantlı yapıları nasıldır? Bu üç tane özelliği karşılaştırmanız yeterli. on puanlık soru.
Evet, çizgili kaslarda kasılma sırasındaki değişiklikler, çizgili kaslardaki gevşeme sırasındaki değişiklikler, işte aktin, miyozin, I bandı, H bandı onları söyleyeceksiniz yani çok kolay. Şekline göre kemik çeşitleri çok kadar uzundan bu kadar kısa yapabildim. Evet, bunlar da cevaplar. Dilin üzerindeki çıkıntıya ne denir? Tat tomurcukları, papilla denir. Düz kasta göz bebeğinin ayarlanmasını sağlayan pigment yapı iris. Bak orada bir sürü tanım vardı. Ben sadece beş tanesini koydum. Sert tabaka, göz ön tarafı, saydam şişkin yapı korneadır. Bunu herkes biliyor diyerekten korneaya. Göz yuvarlarının uzun mercek şişkin göz kusuruna ne denir? Miyop. Uzağı görememe, miyop. Ee, burun boşluk üstü koku reseptörlü bölge. Koku sarı, sarı bölgede oluşuyor. Evet, diğer soru. Destek ve hareket sistemi rahatsızlıklarını yazın. Çeşitli nedenlerle kemiğin düz, işte kırık, demin söylemiştim bunları. Evet, bunlar da, bunları demin söylemiştim. Sarkomer, gevşek yapı, Z çizgisi, dallanmış silindir şekli kişi. Yani bunları demin söylemiştim. Artık gecenin dördü oldu. O yüzden şu soruları şu şekilde bir kere daha görün. Ve çok çalışın. Ve de yüz alın. Kim küçülür, kim büyür. Bakın bunlar sorular. Müzikli ve müziksiz bunları koyacağım. on kere anlattım her birini. İnşallah yüz alırsınız.